Show T V'nin zirvedeki dizisi Sandık Kokusu'nda bu hafta nefesler tutuldu. İşte sevilen dizinin son bölümünde yaşananlar.
Sandık Kokusu'nda heyecan dolu hafta.
Anne, seni çok özledim.
Çocuklarını göremeyen Karsu nasıl bir çözüm buldu? Hasan Ağa ve Filiz Hanım arasındaki aşk nasıl resmen başladı?
Kıssadan ise Filiz Hanım, kaderden kaçılmıyor. Bu kader ne olursa olsun.
Ve Karsu'nun yaşadığı büyük şok ne? Sandık Kokusu'nun son bölümünde Karsu çocuklarının okullarının değiştiğini öğrendi.
Şu anda yasak olan hiçbir şey yapmaya çalışmıyorum. İçeri girmeye çalışmıyorum. Yanlış bir şey yapmıyorum. Sadece teneffüs olmasını bekliyorum ki çocuklarımı uzaktan görebileyim.
Göremezsiniz çünkü zaten burada değiller.
Nasıl? Nasıl burada değiller?
Babaları kayıtlarını başka bir okula aldırdı.
Ne, ne zaman oldu bu ya? Benim hiç haberim yok böyle bir şeyden. Hangi okula aldırdı?
Bilmiyorum.
Tabii ki de biliyorsunuz. Bana söylemiyorsunuz.
Karsu Hanım, bilmiyorum. Durumunuz için de çok üzgünüm ama beni de zor durumda bırakıyorsunuz.
Birsen Hanım üzgün falan değilsiniz. Siz üzgün falan değilsiniz. Hiç kendinizi kandırmayın. Sürekli bana bunu söyleyip duruyorsunuz. Üzgün falan değilsiniz. Lütfen ya. Öf. Sen nasıl bana sormadan çocukların okulunu değiştirebilirsin?
Madem ben sana haber vermedim, senin nereden haberin oldu? Dur dur. Sen okula mı gittin yine ya? Ya Karsu bak, yemin ederim seni içeri attırırım.
Reha kes boş boş konuşmayı. Sen çocukların okulunu değiştirmeden önce bana sormalıydın. Bana haber vermeliydin.
Bak eski okul müdürü zırt pırt okula gittiğini söylüyor bana. Sen benim çocuklarımın psikolojisini bozamazsın Karsu. Anladın mı? Duyuyor musun beni? Ayrıca velayet bende, istediğimi yaparım ya.
Yeni okul nerede ve adı ne?
Sana ne? Sana ne? Sana ne? Ya senin çocukları görüş günün geldi mi? Duyamıyorum. Gelmedi değil mi? O zaman görüş gününü bekleyeceksin. Bir daha benden hesap sorar gibi benimle konuşma.
Atilla'nın gidişinden sonra boşalan kafeyi Hasan Ağa Filiz Hanım'a emanet etti.
Gelin bu kafeyi çalıştır.
Nasıl yani?
E, Atilla yok. İşte e, Ömer burada. Geçin başına. Siz öyle tuttuğunu koparan, ne yaptığını bilen bir kadınsınız.
Yani yaparım yapmasına, ondan eminim tabii de.
E, o zaman geçin başına, burası sizin. Alın. İstediğiniz yeniliği yapın.
Yani ama ayrıcalık istemem.
Ayrıcalık diye bir şey yok. Ben mal sahibiyim. Siz de burada işletmeci olacaksınız. Kâr ortaklığı yapacağız. Yani ha bir de gelin bir deneyin. Ben de öyle sizi burada zorla tutacak halim yok.
Hasan Ağa, Filiz Hanım ve Karsu arasındaki buzlar eriyordu. Çocuklarını görmek için Hasan Ağa'dan yardım istedi Karsu.
Belki Atilla'nın gidişinden dolayı beni sorumlu tutuyorsunuzdur.
Yok canım, hayır. <laughs> Yani senin hiçbir alakan olmadığını ben biliyorum. Kaldı ki insan başına gelenlerden de aldığı kararlardan da kendisi sorumludur. Şimdi yani hiçbir insana zorla bir şey yaptıramazsınız. Burada bir tane kabahatli biri varsa o da ben.
Biliyorsunuz Reha mahkeme kararıyla çocukların velayetini benden aldı. Ama ben onları uzaktan da olsa bir görmek istiyorum çocukları. E, fakat siteden taşınmışlar. Göremedim sitede hiç. Nereye taşındıklarını da bilmiyorum. Okulda görürüm diyordum uzaktan ama okulu da değiştirmiş. Anlayacağınız böyle elim kolum bağlı, çaresiz kala kaldım.
Evet, ev adresi var bizde zaten.
Nasıl? Ev adresini biliyor musunuz?
Evet, biliyorum.
Nasıl yani? Ha, nereden biliyorsunuz?
Bu Atilla o Reha ile konuşup böyle bir arayı düzeltmeyi falan düşünüyordu da. O ara işte elimize geçti, temin ettik. E, isterseniz bu çocukları alıp bunları da kapınıza getirtebiliriz yani.
Ha, yok yok, ona gerek yok. Ee, ev adresini vermeniz yeterli bize.
Peki, siz ne deseniz. Karsu, ben biliyorum benden fazla haz etmiyorsun ama bir ihtiyacın olduğu zaman kapım açık hepinize. Yani gelirsin, ne ihtiyacın varsa elimizden geleni yaparız.
Karsu çocuklarını uzaktan gördü ve Hasan Ağa'dan çocukların okudukları okulda işe girmek için yardım istedi.
Ee, evden onları okula kadar takip ettim. Okulu da öğrenmiş oldum ama içeriye girmem imkansız. Okul bir kale gibi. Ee, ben de düşündüm ki eğer oraya çalışan olarak girebilirsem hem çocukları her gün görürüm hem de bir işim olur.
Çalışan olarak?
Evet, ne, ne iş olursa.
Hı.
Karsu bundan annenin haberi var mı?
Hayır yok, ben bu fikir aklıma gelince hemen buraya geldim.
Ha. Tabii şey, e, iyi ettin, ben de gurur duydum da ama...
Hasan Bey, benim şu an tek derdim çocuklarımı görmek. İnanın annemin izni umurumda değil. Bu benim meselem.
Karsu planlarını devreye sokarken Reha ile karşılaştı.
Kıracaktın dizini, çocuklarınla beraber evinde oturacaktın. Ama sen kendini bir halt zannettin, böyle kala kaldın işte.
Sen ne aciz bir adammışsın ya. Üzülüyorum sana gerçekten.
Ha.
Çocuklarının annesinin üzüntüsünden, acısından keyif alan böyle gevrek gevrek gülen bir insansın.
Yapma bunu ya.
Ama sana kötü bir haberim var ya.
Neymiş o?
Yapacak hamlen kalmadı. Kötülüğün zirvesini gördün.
Hmm.
Beni çocuklarımdan ayırman dünyanın sonuydu ve oldu. Başka ne yapabilirsin ki? Hiç. Koskoca bir hiç. Her şeyi yaptın ama beni öldüremedin. Sadece yaralı bıraktın. O yüzden bundan sonrasını sen düşün bence.
O işler öyle kolay olmuyor Karsu Hanım.
Ay anca mı verecek bir cevap bulabildin? Kıt akıllı.
Kıt akıllı mı? Zekasıyla anılan bir insanım ben. Beni beğenmeyene bak.
Karsu'nun çocukları annelerinden uzakta üvey anne kabusu yaşamaya başladı.
Ee, yeter be. Ya siz ne laftan anlamaz şeylermişsiniz ya. Gidin odanıza hemen.
Var mı bir şey?
Bana bak, cevap verme bana, koparırım o dili. Hemen odanıza. Hemen yürüyün. Yatıp uyuyun. Yoksa çok fena olur bak ha. On dakika sonra gelip kontrol edeceğim ona göre. Deniz, baydın ama ya. Ne var ağlanacak? Dayak yedin sanki.
Annemi istiyorum. Senden nefret ediyorum.
Yok anne falan. Böyle yapmaya devam edersen de hiç olmayacak. Ne yaptın sen?
Ben annemi istiyorum. Seni değil.
Ne yaptın? Aa, aa, Deniz! Bana bak. Böyle yapmaya devam edersen sokağa atarım seni, duydun mu?
Nefret ediyorum senden.
Çöplüğe atarım, çöpçülere veririm seni. Ah!
Hande ne diyor bu çocuk?
Reha'cığım, Deniz'in biraz terbiyeye ihtiyacı var. Dün yaramazlık yaptılar. Ben de birazcık kızdım. Birinin kızması gerekiyor ama değil mi? Karsu o kadar şımartmış ki.
Bize bağırdın.
E size bağırdıysa ben niye duymadım?
Hı? Söyleyin bakalım. Madem çok bağırmışım size, Tılsım niye duymamış?
Reha'cığım, ben çocuklara annelik yapacaksam tam yetki isterim. Hayır, dün olanları bir bilseydin çok üzülürdün yani. Hele Deniz'in yaptıklarını anlatmıyorum bile.
Deniz oğlum, ne yaptın Hande ablana?
Bir şey yapmadım.
Bana tükürdü.
Ne?
Ya.
Ne?
Denizciğim, ee, Hande ablana öyle davranamazsın. Bak o sizi çok seviyor, sizinle ilgileniyor oğlum.
Ben neler çekiyorum bir bilsen. Bu ne ki? Sen üzülürsün diye sana söyleyemiyorum.
Denizciğim, hadi ee, bak Hande ablan üzülecek, bir kalk özür dile oğlum hadi. Denizciğim lütfen hadi beni kırma. Hadi benim olsun gel. Gel koçum benim, oy. Koş bir özür dile, bir öpücük ver bakayım.
Özür dilerim.
Oo, oo, oo canım, canım.
Karsu çocukların özel okullarında işe girdi ve çocuklarına kavuştu.
Anne. Canım. Tamam ben. İyi misin? İyiyim. Anne, bu halin ne? Ben burada çalışmaya başladım. Yemekhanedeyim. Yemekçi mi oldun? Evet, böylelikle her gün sizi görebileceğim. Ama bundan kimsenin haberi olmamalı, tamam mı canım? Özellikle de babanın, tamam mı canım? Anladın değil mi beni? Tamam anladım. Zaten annem olduğunu kimseye söyleyemem. Tamam canım söyle. Deniz kaçıncı katta? Zeminde bir C ama anne benim gitmem gerek. Tamam canım tamam. Tabii öpeyim. Hadi, hadi görüşürüz. Yemekhanede görüşeceğiz zaten. Tamam.
Anne.
Canım.
Anne.
Canım benim.
Anne.
Anneciğim. Canım.
Anne seni çok özledim.
Oh, ben de seni. Oy.
Anne.
İyi misin?
Değilim, ben de senin eve geleyim lütfen.
İnan bana o günler gelecek. Tekrar birlikte olacağız ama hemen değil.
Neden hemen değil? Hemen olsun.
Hemen olamaz Deniz. Ama inan bana elimden gelen her şeyi yapıyorum. Tekrar birlikte olacağız. Kavuşacağız, tamam mı?
Tamam.
Buzları eriten Hasan ve Filiz aşkı resmiyete kavuştu.
Kıssadan ise Filiz Hanım, kaderden kaçılmıyor. Bu kader ne olursa olsun yaşanan yaşanıyor yani. Öyle yani. Mesela bunu kimse bunun önüne geçemiyor.
Evet.
Ve Karsu'nun şok yaşadığı final sahnesi. Yuvada düşen çocuğun kızı Selin olduğunu öğrendi Karsu.
Yeni gelen üç çocuğu gördün mü?
Evet ya, gördüm. Hallerine çok üzüldüm. Annelerini de göremiyorlarmış.
Velayeti babalarına verdiklerine göre kesin annesi bir şeyler yapmıştır.
Doğru söylüyorsun. Hadi biri büyük de diğer ikisi küçük. Biri de yuvadaymış.
Gerçekten çok yazık.
Ben bir tuvalete gidip geliyorum.
Ha git git. Yuvada bir çocuk düşmüş.
Ne?
Ben hemen oraya geçiyorum. Murat Bey'e haber ver.
Tamam.
E, ne, ne olmuş? Yuvada bir çocuk mu düşmüş?
İşine bak. Ambulans aradınız mı? Tamam, tamam, tamam.
Allah'ım lütfen Selin olmasın. Allah'ım lütfen Selin olmasın. Şey düş, düşen çocuğun adını öğrendiniz mi?
Yüksekten düşmüş galiba. Ah canım.
Öğrenebildiniz mi? Kimmiş düşen çocuk?
Umarım bir şey yoktur.